Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Bugün sizlere site içerisinde havuzlu iki artı bir bahçe katı ve full deniz manzaralı harika bir eşyalı daire tanıtacağım. Dairemiz yetmiş metrekare nete sahiptir. Buyurun gelin dairemizi gezelim. Şimdi dairemizin e, hemen teras kısmındayız. Burası deniz manzarasına hakim ve aynı zamanda burada bir bahçe kullanımı burada da mevcut. E, güzel geniş bir e, teras alanımız burada var. Hemen şöyle terastan salon kısmına giriyorum. E, havuz kısmı da yine bahçe bölümünde. Sitenin genel özelliklerini sizlere tanıtacağım. Şu anda e, kış ayında olduğumuz için eşyalar içeride, o yüzden biraz dağınık olabilir. E, siz kafanızda canlandırabilirsiniz. Çok güzel yazlık bir daire burası. Açık mutfak, gri ve beyaz tonları kullanılmış. Dairemiz eşyalı satıştadır. Bu fiyata da Akbük'te yoktur. Bunun garantisi veriyorum yani bu kadar keyifli bir daire yoktur. Geniş bir salona hakim. L koltuğumuz var, bahçe takımımız var. Ee, burada bahçe mangalına kadar her şeyimiz mevcut. Yine televizyonumuz, klimamız hepsi burada konumlandırılmış. Ee, aynı zamanda burada bir bulaşık makinemiz ve e, buzdolabımız da mevcut. Şöyle antreye doğru geliyorum. Geniş bir antre bölümümüz var. Biliyorsunuz ki e, Akbük'te yeni yapılan birçok evlerde antre yok. Direkt salona geçiş var. Hemen bu kısımda ilk odama girdim. İlk yatak odası burası. Burada güzel bir deniz manzarası görmekte, bahçeye açılmakta. Ee, burada ikili yatak konulmuş, iki tane komodinimiz, bir makyaj aynamız, şifonyerimiz ve bu tarafta da üç kapaklı büyük bir dolabımız var. Hemen şöyle size antreye geri çıkacağım. Çünkü antrenin ortak, ortak banyomuz var burada. Bir tane ve o da gayet geniş. Gördüğünüz gibi burada güzel bir e, aynalı bir lavabo kısmımız var. Depolama alanları da çok güzel bir şekilde yaratılmış. Aynı zamanda bu kısımda da bir e, duşluğumuz, tahminim ikiye bir civarında. E, yine e, termosfonumuz, çamaşır makinemiz güzel konumlanmış. Yeter genişlikte bir alanda burada mevcut. Şöyle devam ediyorum. Şu şekilde. Burası dairemizin giriş kapısı. Hemen dışarı, dışarıdaki kısmından da göstereceğim zaten. Ee, şöyle ikinci odamıza doğru yöneliyorum.
Burada dört kapaklı bir gardırop var. İkili yatak var. Ve e, bir tane komodinimiz ve büyük bir makyaj aynamız ve şifon yerimiz de var. Yani bu kısım gerçekten çok büyük. E, burası da yan taraftaki bahçe alanına bakıyor. Ama şuradan göstermek istiyorum, burası da deniz görüyor. Yani bu evin bütün odaları çok rahat bir şekilde deniz görüyor ve buradaki bahçe kullanımı da yine size ait olabilir. Yani sitenin ortak alanları ama bahçe katları genelde e, bahçe katı daireler kullanıyor. Yani üst katınız gelip kullanmıyor. Sadece yönetmelik gereği ortak alan olarak gösteriliyor. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Çünkü size e, şöyle bir şey göstereceğim. Genelde Akbük'te daire girişlerinde e, bu kısım, yani bina girişi yok. Ama burada bir bina girişi var. Güvenlik açısından bence bu çok önemli. Şöyle göstereyim. Burada bir çelik kapımız var. Buradan anahtarınızla giriyorsunuz ve dairenize o şekilde giriyorsunuz. Ama Akbük'teki birçok evlerde genelde bu kapılar yoktur. Açık bir antre vardır ve eve o şekilde giriş yaparsınız. Şimdi bir de sitenin dışından hem dairemize hem de havuz kısmımıza bakalım. Evet, sitemizin şu anda havuz bölümündeyiz. Şu anda havuzumuz kapalı, bakımları yapılacak. Hazirana gibi de havuzumuz kullanıma açılacak. Şöyle dönüyorum, hemen bahçe katı dairemizin dışarıdan görüntüsünü göstermek için. Dairemiz burası. Gördüğünüz gibi önünde çok büyük bir bahçe alanı var. Peyzaj düzenlemeleri de tamamlanacaktır. Hemen şöyle dönüyorum. Burada da Akbük'ün bu güzel manzarasını sizlere göstermek istiyorum. Eğer ki bu güzel dairenin sahibi siz olmak istiyorsanız lütfen buradaki telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.